Şeriat mı, laiklik mi? Şeriat mı, demokrasi mi? Anayasamız Kur'an mı olsun, beşeri ideolojiler mi? Bizleri Allah mı yönetsin, insanlar mı? Allah mı daha iyi bilir, insanlar mı? Bütün peygamberler Allah'ın kanun ve yasalarına göre yaşamış ve görevli oldukları kavimleri de Allah'ın dışındaki otoriteleri reddetmeye ve sadece Allah'ın yasa ve kanunlarını kabul etmeye davet etmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim kitabını veren Allah azze ve celle, kitabında nasıl yaşamamız gerektiğiyle ilgili bütün emir ve yasalarını bizlere bildirmiştir. Örneğin, ticaretimizin nasıl olacağı, miras kanunu, cezai hükümler, toplumsal meseleler, helal ve haramlar, ibadetler, kısacası emir ve isteklerinin tamamı. İslam sadece şekilsel bir takım ibadetlerle sınırlı değildir. İçerisinde hayatın her alanına karışan kanunlar, hükümler mevcuttur. Bu emir ve yasalar sadece Mekke Arapları için değil, İslam'ı kabul eden her Müslüman için geçerlidir. Kur'an-ı Kerim her çağa uygundur ve kıyamete kadar geçerlidir. Her Müslüman Kur'an'ın her emrini kabul etmek ve şeriatçı olmak zorundadır. Çünkü şeriat, Kur'an ve hadislere dayanarak Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayan İslam'ın kurallar bütünüdür. Şeriat, en büyük sömürü aracı faiz, aileyi ve neslimizi mahveden fuhuş, kumar, içki, uyuşturucu gibi bütün haramları yasakladığı gibi haramlara giden yolları da tamamen kapatıyor. Buna rağmen suç işleyene caydırıcı bir ceza yöntemi uygulayarak ve bireyleri suç işlemekten böylelikle alıkoyarak toplumun huzura kavuşmasını sağlıyor. Şeriat, inanç, fikir, ırk, renk gözetmeksizin mutlak adaleti sağlar. Sınıf ayrımı yoktur. Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapmaz. Fakirin payını zenginden alır, yoksulu gözetir, mazlumu asla zalime ezdirmez. Şeriatteki bütün kanun ve hükümler Allah'tan olduğu için eksiksiz ve kusursuzdur.
İslam, insana hem dünyasını hem de ahiretini kazandırır. Kişiyi dürüst, adaletli, onurlu ve şerefli kılar. Böyle kişilerden oluşan toplumlar en zararsız ve insanlığa en yararlı toplumlardır. İslam'ın hakim olduğu asırlarda insanlar saygı, sevgi, değer ölçülerini çok iyi kavramış, aile saadeti, toplumun düzeni en iyi noktalara gelmişti. Fakat böyle toplumlardan İslam düşmanları ve insanları emri altında kullanmak isteyenler rahatsızdı. Bu kişiler istedikleri gibi hayat sürdüremiyor, heva ve heveslerine göre yaşayamıyorlardı. İşte bu yüzden isteklerini karşılayacak başka bir rejim, sistem ya da ideolojiler meydana getirerek Allah'ın otoritesini çiğnemiş ve küfre girmişlerdir.
Bizim devlet idaresindeki ana görevlerimiz Cumhuriyet her zamanki organı. Bunun kapsadığı prensipler, idareler ve siyasetler iki ayrılmadaki ana esas. Bu prensiplerin nokta sağlam sıfatların korumalarıyla asla unutmayın. Biz Muhammed'in ve Peygamberlerin onurlandığıyla hayattan aykırı.
Allah Azze ve Celle insanları dünyaya göndermeden önce ruhlarını yarattı. Onları huzuruna toplayarak ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bütün o ruhlar toptan evet sen bizim Rabbimizsin diye cevap verdiler. Bu olaya kalu bela denir. Peki neden Allah Rab sıfatını kullandı? Ve neden başka isim ya da sıfatıyla bunu gerçekleştirmedi? Rab ne demekti? Rab isminin genel manası terbiye eden, kanun koyan, sahip, yetkili demektir. Allah Azze ve Celle'nin ben sizin Rabbiniz değil miyim demesindeki kasıt, hayatınıza karışan kanun koyucunuz ben değil miyim anlamlarına gelmektedir. Allah Azze ve Celle kalu belada bizden söz aldı ve imtihan dolayısıyla o günü unutturdu. İnsanoğlu dünyaya geldikten sonra kanunlarını Allah'tan başkasından almaya, Allah'ı Rab olarak tanımamaya başladı. Halbuki ibadetlerimiz, hayat tarzımız, yaşantımız kendi heva ve heveslerimize göre değil, Allah'ın istediği gibi olmalıydı. Kalu belada verdiğimiz sözü tutmalıydık. Allah Azze ve Celle'yi Rab ve ilah olarak tanımayanlar, peygamberleri yalanlamış ve hayatlarına karışan bir Allah istememiştir.
Durun! Atmayın! Durun diyorum size! Rahat bırakın onu! Bir gün pişman olacaksınız bu yaptıklarınızdan! Yapmayın!
Beşeri ideolojiler insanı tanımayan, anlamayan, insana yön veremeyen aciz kulların toplumlara yön vermeye çalıştığı siyasal öğreti ve kanunlardır. Bu ideoloji ve sistemlerden bazıları sosyalizm, komünizm, faşizm, liberalizm ve günümüz sistemi demokrasidir. İdeoloji ve sistemlerin ortaya çıkmasının asıl sebepleri toplumların kendi kendilerine kanun koymalarından doğan başarısızlık ve bir türlü huzura erişememelerindendir. Beşeri ideolojilerin hiçbiri insanları doğruya iletmemiş, insana huzur getirmemiştir. İdeolojilerde Allah'ın haram kıldığı her şey serbest olduğu gibi Allah'ın hükümleri de tatbik edilmez. Bu yüzdendir ki beşeri sistemle yönetilen bütün devletlerde insanlar suç işlemekte sınırı aşmış, hak yoldan tamamen sapmış ve kulakların duymaya, gözlerin görmeye haya ettiği her türlü ahlaksızlık hiç çekinmeden yapılmaktadır. Allah'ın değil de insanların kendi kendilerine koydukları kanunlardan başka ne beklenirdi ki? Tarih boyunca beşeri ideolojiler başarılı olmamıştır. Yaklaşık olarak 100 yıldır demokrasi ile yönetiliyoruz fakat 1500 yılda yapılmayan kötülüklerin yapıldığına hepimiz şahidiz. Cinayetler, tecavüzler, hırsızlıklar, sömürü, adaletsizlik, rüşvet, hile ve daha birçok suçların her gün yapıldığını hepimiz görüyoruz. Halbuki teknoloji, bilim çağında olmamıza ve her yönlü güvenlik güçleri cezaevleri olmasına rağmen suçlara engel olunamamaktadır. İnsanları manevi açıdan tatmin edemeyen beşeri ideolojiler yüzünden birçok kişi intihar etmekte ya da psikolojik sorunlar yaşamaktadır. Beşeri sistemle yönetilen devletlerde en çok istismar edilenler de şüphesiz kadınlardır. Özgür yaşam, modern hayat diyerek kadınların bedenleri moda, reklam, müstehcen film ve genel evlerde meta olarak kullanılıyor. Özgürlük bu mu? Hepimiz bu düzenin doğurduğu sonuçlara şahidiz.
İnsanoğlu Allah'a karşı nankör olduğu gibi bir de Allah'ın işlerine karışarak ekinleri ve toplumları mahvetmiştir. Allah'ın yarattıklarına karışanlar hastalıklar meydana getirdiler. Kendi elleriyle kendilerine zulmettiler. Sonra çıkmaza giren yine kendileri oldu. İslam şeriatında bazı suçlara karşı ağır cezaların olması Allah'ın insanlara ceza vermek istemesinden değil, asıl muradının suçları tamamen ortadan kaldırmak istemesindendir. Örneğin Allah'ın bir hükmünü ele alalım. Allah Azze ve Celle hırsızlığa ceza olarak elinin kesilmesini emretmektedir. İlk bakışta insana tuhaf gelen Allah'ın bu hükmü biraz düşününce aslında tam yerinde bir hüküm olduğu anlaşılmaktadır. Şu an yaşadığımız şehri hayal edelim. Hırsızlığın cezası el kesilmek olsaydı kaç hırsız elinin kesilmesine razı olup hırsızlığa devam ederdi? Kim elinin kesilmesini ister ki? Bu sayede binlerce hırsız insanların haklarını gasp ederek günaha girmemiş olur ve milyonlarca insan da mağdur olmazdı. İslam şeriatında bütün suçlarda olduğu gibi her hırsızın eli kesilmez. Bunun için bazı şartlar ve şahitlerin olması gerekir. Hırsızın cezasını vatandaş değil İslam mahkemesi verir. Örneğin hırsızlık yapan kişi açlıktan yapmış olsa İslam mahkemesi ona ceza vermez. Nitekim Hazreti Ömer döneminde hırsızlık üzerine şikayete geliniyor ve
Şikayet mi?
Evet ey müminlerin emiri.
Hatip bin Balta'ya karşı mı?
Bu adamlara karşı.
Benim için çalışıyorlar ey müminlerin emiri.
Ne yaptılar?
Benim bir devemi çaldılar.
Yaptınız mı?
Yaptık ey müminlerin emiri.
Öyleyse Allah'ın hükmünü uygularız size. Peki devesini ne yaptınız?
Onu kestik, yedik ve yedirdik.
Bunu yapmanıza sebep ne? Açıkça söyleyin hadi.
Açlık ey müminlerin emiri. Açlık bizi yendi.
Ey Hatip, adamlarını doyurmuyor musun? La havle ve la kuvvete illa billah. Merhamet nereye gitti? Çalıştırıyorsunuz, sonra aç bırakıyorsunuz. Herhangi biri Allah'ın haram kıldığını yese bile ona helal kılınır. Ve şu ayetin hükmünde olur.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Zaruret durumlarında cezalarının uygulanması doğru değil. Şüpheli durumlarda cezaları uygulamamam, uygulamamdan daha hayırlıdır. Siz gidin.
Ya benim devem ne olacak?
Yemin billah. Onların cezasını kaldırdıysam sana canını acıtacak bir para cezası vereceğim. Çünkü bu kötülüğün temeli sensin. Ey Muzeni, bu deve senden kaça istendi?
400'e.
Git ona 800 ver.
Fiyatının iki mislini mi ona ver?
Ve başını eğerek adamlarına soracağım. Eğer bir günah işlemelerine neden olacak kadar aç bıraktığını öğrenirsem cezayı sana uygulayacağım. Konu bitmiştir.
İslam'da diğer inanç ve ideolojilerin aksine her suça karşılık farklı ceza yöntemi uygulanmaktadır. İşin bu yönü bile hükümlerin ne kadar hikmetli olduğunu ortaya koymaktadır. İslam şeriatında dinde zorlama olmadığı için iki mahkeme var. Müslümanlara ayrı, gayrimüslimlere ayrı mahkeme. Gayrimüslimler aralarındaki hukuki ihtilafları kendi mahkemelerine götürme hakkına sahip oldukları gibi İslam mahkemelerinde de dava açabilirler. Çünkü şeriat tamamen Müslümanları ilgilendiren İslam'ın kanun ve hükümleridir. İşte bu yüzden İslam'daki inanç ve fikir özgürlüğü başka ideoloji ve öğretide yoktur. Her Müslüman ayrıca şeriat dışındaki bütün sistem, otorite, ideolojileri reddetmek zorundadır. Çünkü İslam'ın dışındaki bütün inanç ve ideolojiler batıldır. Allah bir konuda hüküm belirlemişse Müslümanlara düşen tam teslimiyetle ona teslim olmaktır. İslam'ın dışındaki batıl inanç ve düzenler insanı insanlıktan çıkarıp hayvandan daha aşağı hale getirdiler. Oysaki insan eşrefi mahlukattı. Fakat ne zaman Allah'a değil de kula kul oldu, işte o zaman şerefini kaybetti. İslam şereftir, dosdoğru yoldur, hak İslam'dır. Gerisi batıldır ve yok olmaya mahkumdur.